İki, yeni çıkan dergimizde bu yolda ilerlemede çile ve ihsan arasında bir fark yoktur deniliyor. Açıklar mısınız? Aslında her çile bir ihsandır. Neden ihsandır? Çünkü çile çektiğiniz zaman karşılığında derecat kazanırsınız. İhsan da zaten derecatın ta kendisidir. Allah Teala'nın yolunda hedeflere ulaşmak istiyorsanız çileden kaçmayın. Çile sizin rızkınızdır. Çile sizin nafakanızdır. Çile sizin gıdanızdır. Manevi alanlarda gelişmek istiyorsanız biraz ızdırap çekmeyi öğreneceksiniz. Izdırap çekmek size hep kazandırır. Allah'ın ilaçları bazen acıdır ama sizi mutlaka iyiye ulaştırır. Öyleyse bir ilaç sizi iyileştirecekse acıdır diye o ilacı almazsanız siz zarar edersiniz. Allah'ın ilaçlarında da nefsinizin tezkiyesi ve tasfiyesi boyunca hep acılardan geçen bir hayatınız olacaktır. Onun için onlara katlanmayı öğrenin. Hiçbir şeyi Allah Teala sebepsiz yere vücuda getirmez. Eğer sizi manevi olgunluğa ulaştıracaksa bunun yolunun acılardan geçtiğini, üzüntülerden geçtiğini hiç unutmayın. Üzüntüler sizin manevi gıdalarınızdır. Sizi daha iyiye götürecek olan manevi gıdalardır. Allah Teala neden başka insanların size bir takım yanlış davranışlarda bulunmasına müsaade ediyor? İki tane sebebi var. Bir, o kişi o yanlış davranışı yapsın da siz ondan derecat kazanın, yani hayra ulaşın diye müsaade ediyor. İkincisi daha da önemli. Sizin o olay sebebiyle biraz üzülmenizin sizi bir yere götürmesi lazım. Daha çok zikre. Zikrinizi arttırdığınız zaman derecatınızın yükseldiğini, Allah yolunda ilerlediğinizi göreceksiniz. Bu ise o üzüntüyü çekmenize bağlıdır. Her olayın arkasından eğer siz bir üzüntüyü yaşıyorsanız, o olay sizi üzüyorsa Allah Teala'ya şükredin ki o üzüntüyü yaşıyorsunuz. Çünkü o üzüntü daha çok zikir yapmanıza sebebiyet verecektir. Daha çok zikir sizi Allah'ın katında yüceltecektir. Daha üst makama çıkaracaktır. Düşünün ki Allah'ın sizin için nihai hedefi daimi zikirdir. Daimi zikirde hiç kimse bir anda varamamıştır. Seneler boyunca devam eden bir gayretin neticesinde oraya ulaşılır ve acılar ve üzüntüler ve kederler o hedefe ulaşmanızın temel gıdalarıdır. Her üzüntü sizi daha çok zikre ulaştıracaktır. Daha az uykuya ulaştıracaktır. Daha az yemek yemeye ulaştıracaktır. Daha çok ibadete ulaştıracaktır. Bunların her birisi size devamlı derecat kazandıran, Allah'ın hedef gösterdiği şeylere ulaşmanızı sağlayan birer vesiledir. Öyleyse çile bu yolda duyulan üzüntülerdir ki sizin için manevi rızıklardır. Elbette aynı zamanda bu sebeple ihsandır.